Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımızdan hepinizi selamlıyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Başrollerini Sıla Türkoğlu'nun ve Halil İbrahim'in canlandırdığı Emanet dizisinin setinden yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. İzleyici tarafından büyük ilgi ve sevgiyle karşılanan görüntüleri siz de görmek istiyorsanız videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Başrol oyuncularımız dizinin başrol oyuncuları sette eğlenceli anlar geçiriyor ve o anları sevenleri için paylaştılar. Emanet dizisini seviyor ve izliyorsunuz, izliyorsanız, beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdilik sizlere hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Terliklerimle.
Nereye gidiyorum bilmiyorum. Dur geliyor.
Yaman kendini artık.